Şimdi bak. Bana bak. Bana bakar mısın? Bak. Mesela şimdi saatimiz 6. Buradaki yelkovan bir kuş türüdür. Yelkovan yani uzun olan 12'nin üzerinde ise 6 tam saattir. Yani 6 daha yeni olmuştur. Ama akrep 6'nın üzerinde, yelkovan ise 3'ü geçiyor artık. 3'ün üzerinde ise şöyle dijital saatte şöyle okunur. Özellikle sabahsa zaten sabah olamaz.
Buraya bak da.
Sabah olamaz. Yani sabah böyle 6'da bazı büyükler kalkıyor ama biz kalkmayız. O yüzden biraz böyle öğlen olsun. Yani o zaman şöyle deriz. Dijital saatte de 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 15. 18, 15 deriz. Ama normal saatte ise bu 3'ün yelkovan 3'ün üzerinde ise çeyrek geçe olur. Mesela şimdi yelkovanımız geldi altının üstüne. Ve akrebimiz de tam ortaladı. O zaman saatimiz 6.30'dur. 6.30 olduğu için şöyle de okunabilir. Yine akşam olsun. Şöyle ben unutuyorum hep şuranın ismini. 18.30 olur. 18.30 olur. Yani 6.30 olur. Ve şimdi geldi yelkovan tam 9'un üzerine. Bu akrep de geldi biraz şunun yanlarına. O zaman saat 7'ye çeyrek var olur. Yani böyle normal saatte, dijital saatte değil de neydi diyor.
Analog.
Analog saatlerde de şöyle gösterilir. 6'yı böyle geçmiş, 7'ye gelmiş. 6, yani deriz ki öyle. 7'ye çeyrek var deriz. Ama dijital saatte de şöyle gösterilir. Dijital saatte de 18.45 deriz. Hep aralar 5 dakika olduğu için şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dakika olduğu için buna 1 demiyorum, 5 diyorum. Ve saat tamam. Şöyle akrep.
Şu anda tam saati söyler misin?
Akrep.
Şu andaki saati.
Tamam söyleyeyim dijital olsun.
Akşamüstü şu anda. Yani akşam oluyor. Dijital saat olsun.
Dijital saatte hemen söylüyorum. Ay saat de çok tozlanmış şimdi.
<laughs> Tamam, devam.
Böyle hapşuracağım. <laughs> Elimi zor tutuyorum gene.
18, 18, buralarda 5 olduğu için 5, 10, 15, 20. 20.
Daha 20'ye tam gelmedi ama. Yelkovan tam 4'ün üstünde olsaydı.
O zaman şöyle yapıyoruz.
18. 20'ye gelmedi bak. Bir dakika.
18, 17.
18, 19.
19.
19 geçiyor yani.
Ha. 19.
Evet. Çok güzel. Teşekkürler.
Teşekkürler. Saat tam buradayken ta buraya geldi ve 6 bakın biraz böyle 6'dan kaydı.
Evet. Derin hoşça kal de.
Hoşçakalın.
Hoşça.
Güzel.